Değerli dostlar, herkese saygı ve sevgiler. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda yeni ilan hakkında size bilgi aktarmış olacağım. Marmara Üniversitesi tarafından daimi personel alımı hakkında sizlere bilgi vereceğim. KPSS şartı yoktur. Sizler kura yöntemiyle beraber atanmış olacaksınız. Sizlere uyduğu takdirde muhakkak başvurunuzu yapmanızı tavsiye ediyorum sevgili dostlarım. Evet, öncelikle ben bu linki açıklama kısmına bırakmış olacağım. Sizler buraya ulaşmış olacaksınız. Bundan sonraki süreçte İşkur sayfası üzerinden iş arayan linkinden başvurunuzu yapmış olacaksınız. Sadece bunlarla sınırlı değil, farklı alımlar da bekliyoruz. İlanlar, duyurular geldikçe sizlere en iyi şekilde aktarmaya gayret göstermiş olacağız. Muhakkak sizler de kanala abone olup bildirimleri aktif hale getirerek tüm atamalardan, tüm süreçlerden haberdar kalmayı ihmal etmeyiniz. Sizler iş arayan linkine geldiğiniz takdirde İstanbul ilini seçeceksiniz. İşçi alımı diyeceksiniz ve daha sonraki süreçte Marmara Üniversitesi iş yeri unvanına yazarak ara butonuna tıklamış olacaksınız ve sizlerin karşısına güvenlik görevlisi, temizlik görevlisi farklı 3 ilanın olduğunu görmüş olacaksınız arkadaşlar. Daha sonraki süreçte sizler genel şartlara ulaşmak istiyorsanız da örneğin güvenlik görevlisine bakalım. Güvenlik görevlisine tıkladığınız takdirde orta öğretim mezunu olmanız lazım. Geçerli bir özel güvenlik görevlisi kimlik kartına sahip olmanız gerekiyor. Vardiya sistemi çalışmaya engel bir durumu olmayacaktır. 35 yaşını doldurmamış olmanız lazım. Kadın adaylarda 160 santim, erkek adaylarda ise 170 santimden kısa boylu olmamanız gerekiyor. Erkek adaylar için askerliğini yapmış olması lazım. Üniversitemizin tüm yerleşkesinde çalışabilir durumda olması lazım. Ve güvenlik görevlisi olarak çalışabileceğine dair devlet hastanesinden sağlık raporu alması gerekiyor. Açıklama kısmında ise her aday ilan edilen kadronun sadece bir tanesine başvuru yapabilir. Yani hem güvenliğe hem temizliğe başvuru yapamazsınız bilginize. İstanbul ilinde ikamet edenler ancak başvuru yapabildiğini açıklama kısmında belirtmiş durumdadır, bilginiz olsun. Bunların dışında öğrenim düzeyinde en az orta öğretim ve en fazla yine orta öğretim, yani lise düzeyinde mezunlar buraya başvuru yapabilecektir bilginize. Temizlik görevlisi için de en az ilkokul mezunu olmanız lazım. En çok da orta öğretim mezunu olmanız lazım. 35 yaşını doldurmamış olmanız gerekiyor. Erkek adayların askerliğini yapmış olması lazım. Temizlik görevlisi olarak çalışabileceğine dair bir rapor alması gerekiyor. Bunların dışında her aday sadece bir tanesine başvuru yapabilir ve İstanbul ilinde ikamet ediyor olması gerekiyor. Bilginiz olsun. Temizlik görevlisi için demiş olduğumuz gibi en az ilköğretim, en fazla lise mezunu olmanız gerekmektedir. Arkadaşlar toplamda 4 katı kadar asil, 4 katı kadar da yedek aday olarak belirlenmiş olacaktır. Yine sizler Marmara Üniversitesi'nin resmi internet adresinden sonucunuzu görüntülemiş olacaksınız. Bilginiz olsun. Evet, benim aktaracağım bilgiler şu an için bunlardı. Farklı alımlar oldukça yine sizlere en iyi şekilde aktarmaya gayret göstermiş olacağız. Muhakkak sizler de kanala abone olarak ve bildirimleri aktif hale getirerek tüm atamalardan, tüm süreçlerden haberdar kalmayı ihmal etmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlarım.